Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Afra Saraçoğlu'nun aşkı platonik çıktı. Taro Emir'den Afra Saraçoğlu'na net mesaj. Beni sevme. Afra Saraçoğlu ile sevgili oldukları iddia edilen Taro Emir'in Saracoğlu ile aynı duyguları yaşamadığı ortaya çıktı. Mert Ramazan Demir ile arasının bu mesele yüzünden bozulmasını istemeyen Taro Afra'ya mesaj yolladı. İşte yeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Sizler de bu görüntülerle ilgili neler düşünüyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Biz takipte kalmayı sakın unutmayın.